Çinli teknoloji şirketi Xiaomi, akıllı telefon ve diğer teknolojik ürünleriyle tanınan bir marka olarak, elektrikli otomobil piyasasına giriş yaptı. yirmi sekiz Aralık'ta gerçekleştirilen resmi lansman etkinliğinde Xiaomi'nin C E O'su Lei Jun, yeni sedan modeli S U yedi'yi tanıttı ve on beş ila yirmi yıl içinde dünyanın en büyük beş otomobil üreticisinden biri olmayı hedeflediklerini belirtti. S U yedi, Xiaomi'nin geliştirdiği Modena platformunda yer alıyor ve B A I C tarafından üretilecek. Araç, dört yüz doksan beş kilowatt elektrikli motoru ve yüz bir kilowatt saat kapasiteli C A T L Qilin bataryasıyla sekiz yüz kilometreye kadar menzil sunuyor. Modena platformu altında üretilen S U yedinin dört yüz volt altyapısına karşılık, S U yedi Max modelinde sekiz yüz volt altyapısı bulunuyor. Batarya konusunda, Xiaomi'nin B Y D ve C A T L ile yaptığı işbirlikleri sayesinde, yetmiş üç virgül altı kilowatt saat ve yüz bir kilowatt saat kapasiteli bataryalar kullanılıyor ve sırasıyla altı yüz altmış sekiz kilometre ve sekiz yüz kilometre menzil sağlanıyor. S U yedi modeli, iki yüz doksan dokuz beygir motor gücü, dört yüz newton metre tork, yetmiş üç virgül altı kilowatt saat batarya kapasitesi ve altı yüz altmış sekiz kilometre menzili ile dikkat çekiyor. sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanması sadece beş virgül yirmi sekiz saniye sürüyor. S U yedi Max modelinde ise altı yüz yetmiş üç beygirlik bir motor ve yüz bir kilowatt saat batarya ile sekiz yüz kilometre menzil sunuluyor. S U yedi Max'in sıfır ila yüz kilometre bölü saniye hızlanması ise iki virgül yetmiş sekiz saniye. Araç, dört bin dokuz yüz doksan yedi milimetre uzunluğunda, bin dokuz yüz altmış üç milimetre genişliğinde ve bin dört yüz elli beş milimetre yüksekliğinde olup, yüz beş litrelik ön bagaj ve beş yüz on yedi litrelik arka bagaj hacmi ile geniş bir depolama alanına sahiptir. Xiaomi'nin vurguladığı bir diğer önemli özellik, araçta sunulan sürüş destek sistemleri olan Xiaomi Pilot'tur. İddiaya göre, bu sistem piyasadaki en gelişmiş otopilot sistemlerinden birini sunmaktadır. LiDAR ve radar desteğiyle çalışan bu sistem, Nvidia Orin'i temel alıyor. Ayrıca, S U yedinin kabininde yer alan büyük ekranlar, HarmonyOS tabanlı bir işletim sistemine sahiptir. Head-up display ve arka koltuktaki tabletler, aracın içindeki teknolojik bütünlüğü tamamlar. Arka koltuktaki yolcular için iki adet Xiaomi Pad bulunmaktadır. Otomobilin ana bilgi ve multimedya ekranı on altı nokta bir inç büyüklüğündedir ve üç K çözünürlüğe sahiptir. Ayrıca, öne çıkan bir özellik olarak, ekranın elli altı inç büyüklüğünde head-up display özelliğine sahip olduğu belirtilmiştir. Fiyatlar hakkında henüz net bir bilgi olmamakla birlikte, tahminlere göre aracın yaklaşık otuz bin dolar civarında bir fiyat etiketine sahip olacağı düşünülmektedir. Genel olarak, Xiaomi'nin otomobil sektörüne getirdiği farklı ve iddialı bir yaklaşım olduğu gözlemlenmektedir. İlerleyen günlerde seri üretim ve diğer detaylar hakkında daha fazla bilgi beklenmektedir.